Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pasif insan olarak kimi anlatıyor bize? Pasif insan Allah'ın rahmetine umut bağlayıp oturup bekleyen insandır. Akıllı insan da hesabını kitabını yapıp ahirete hazırlanan insandır diyor. Sen önüne geçmiş fırsatı kaçırıyorsun. Kardeşlerim, kaçırdığımız, değerlendirmediğimiz fırsatlar diye bir dosya açmamız lazım ki bundan sonraki fırsatları şeytan bize kaçırttırmasın. Ömrümüz nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Neler koydu Allah önüme? Yani ağzını açınca canım yavrum Allah seni cennetlik etsin diyen bir anne. Ya bundan büyük fırsat olur mu? Bir baba dua ediyor. Bundan büyük fırsat olur mu? İstediğin zaman ziyaret edebileceğin Allah dostu bir zat. Dua ediyor sana. Fırsat bu. Helal rızık kazanıyorsun. Fırsat bu. İşlerimiz, ibadetlerimiz, niyetlerimiz ve konuştuğumuz sözler ne büyük fırsatlarmış bunlar. Şimdi bir örnek bundan zikredeceğim. Hepimize ders olsun diye. İşte 70'li yıllarda, 80'li yıllarda Müslümanların çok böyle şimdiki ifadelerle mücahitlik işleri vardı. Şu fetihler, bunlar, İslam, Filistin, Kudüs, böyle duygular vardı. Şimdi hepimiz global Müslüman olunca o nesil bir araya geldiğinde ya o yıllarda ne büyük projelerimiz varmış bize. Çocukluktu, gençlikti falan diyorlar. Yuh! Yuh oğlu yuh olsun sana. Bir yuh da yetmez. Soyunca yuh oldu bu sana. Ya o gün ne güzel niyetlerimiz varmış. Ölseydik her yeri fethetmeye hazır bir delikanlı ruhu, Musab bin Ümeyr ruhuyla ölecektik demek ki 20 yaşında. Ne büyük fırsat kaçırmışız biz be. Ne büyük fırsat kaçırmışız ya. Ölüp gitmek varmış o niyetlerle be. Taptaze niyetlerimiz, mücahit ruhlu niyetlerimiz varmış. Şimdi global Müslüman olduğunda ne oldu? Evinde gitti, ailende gitti, her şey gitti elinden şimdi. Hayat fırsatlarla dolu. Bugün 59 yaşında mısın? Asla ve kata seneye 59 yaşında olamayacaksın. Bitti. İnsanlığın böyle bir şansı hiçbir zaman yok. Geri dönüşü yok. Fırsatlar da geri gelmiyor. Bugünü ne kadar değerlendirdiğin çok önemli. Filan yerde filan zatı ziyaret ettik. Orada oturup istiğfar için dua etmek varken sen hemşerilik edebiyatları, türbeydi, binaydı, apartmandı, onunla vakit geçirmişsin. Kaçırdığın dua fırsatına bir baksana sen. O gençliğindeki ihlaslı duyguların ne yüksek, ne güzel düşüncelermiş. Onlara imrenmen gerekirken gençlik değil. O zamanlar öyleydi. He, o zamanlar öyleydi. Şimdi mübarek ne kutsal zamana rastlamışsın şimdi sen be. O zamanlar ne güzelmiş. Hayal de olsa dünyanın öteki ucundaki Moro'daki Müslümanın bile acısını hissediyormuşsun sen.
O gün ölseydin ne mübarek bir ölümle gidecektin. Şimdi edebiyatını bile yapmadığın işleri o zaman acısını çekiyormuşsun sen. Kardeşlerim, biz Allah'ın cennetine talibiz. Ve bu cennet kesinlikle bize Allah'ın lütfu ile verilecek. Allah da bu lütfu hak edip etmediğimizi ölçmek için sürekli bize sinyaller gönderiyor. Nasıl nabız ölçmek için cihaz baskı yapıyor da bakıyor senin nabzın ne kadar, sonra da rakamda gösteriyor. Allah da bu fırsatları onun için önümüze koyuyor. Fırsat koyuyor. Bu fırsatı nasıl değerlendirdin veya nasıl teptin ona bakıyor. Bir alemi ziyaret etmekten, Kabe'yi görmekten, büyük bir camide namaz kılmaktan, filanca zatın kitabını görmekten, bir evde bir kitap okumaktan, iyi bir evlilik yapmaktan, çocuklarla huzurlu bir gün yaşamaktan, helal para kazanmaktan, iyi arkadaşlara sahip olmaktan, hangisini alırsan al, hepsi Allah-u Teala'nın bir fırsatıdır. Bu fırsatı ne kadar değerlendiriyorsan, o kadar Allah-u Teala'nın huzurunda sen iyi durumda olacaksın. Aksi takdirde kardeşlerim, sadece ağlayacağız, esef edeceğiz hem işlediğimiz günahlara hem kaçırdığımız fırsatlara. Korkarım, korkarım bir gün aklımıza gelecek, ya ben ne ettim bu faize bulaşmıştım ya, filancaya da yalan söylemiştim deyip büyük günahtır diye ondan tövbe etmek inşallah Allah'ın lütfu keremiyle aklımıza gelecek. Ama kolay kolay kaçırdığım fırsatlar neye mal oldu bana? Eşimin iyi günlerini kaçırdım. Bu bana neye mal oldu? Bunu düşünemeyeceğiz. Düşünemiyoruz. Düşünemediğimiz için de bugün de fırsat kaçırmaya devam ediyoruz. En basit örneklerden birisi. Bir araya geldiğimizde gıybet etmiyoruz. Allah'ı, dinini ve dünyanın güzel işlerini konuşuyoruz. Birbirimizden hak hukuk alacağımız yok. Böyle benim iki tane arkadaşım var. Ya bu Allah'ın bir fırsatıdır. Aramakla bulunmaz ya. Adem aleyhisselamdan beri insanlar böyle bir arkadaş için mücadele ediyorlar. Analarından doğmuş öz kardeşlerini bile böyle güzel bulamadılar. Sen bu kardeşinin kıymetini niye bilmezsin? Bak, selamun aleykümle başlıyorsunuz bir araya gelince. Ve aleykümselam diyor. Allah'ın adı sizin ortak paydanız oluyor. Ondan sonra nasılsın diyorsun. İyiyim elhamdülillah diyor. Birbirinize hamd ettiriyorsunuz. Para istemiyor, sen istemiyorsun. Namazına mani olmuyor, avret göstermiyor. Sen onun avretini görmüyorsun, o senin avretini görmüyor. Yahut bir aradasınız siz. Umre gibi bir şey bu. Umre gibi bir şey. Bunun kıymetini bilmezsen ilk ihtimal, zan ve kırıntıyla onu arkadaşlıktan silersen ya da arayıp sormazsan, o seni arayıp sormazsa Yenisini de göndermez Allah. Eskinin hatıratı bile kaybolur. Demek ki kardeşlik de, mümin kardeşliğimizi yaşadığımız o duygusal güzellik de bizim için bir rahmet. Kaç kardeş harcadık bugüne kadar? Bunun muhasebesini yapmak zorundayız. Kıyamet günü bunu yapacağız. Bu dedikoducu, bu sosyal mecradan tanıdığım melanet adamın yüzünden cehenneme girdim. Halbuki filanca arkadaşımla biz bir araya geldik mi Allah'ı ve peygamberi hatırlardık diyeceğiz. Kul hakkı bizi yıpratacak. Kul kaybı da bizi yıpratacak. Hani hep kul hakkından korkuyoruz zaten inşallah da. Kul kaybı, yani kulum ben, Allah bana moralimi düzeltmek için, yalnız kalmayayım bu dünyada diye arkadaşlar, kardeşler göndermişti. Kıymetini bilmedim. Bu da ağlatacak beni kıyamet günü. Bu da ağlatacak.